Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Uzun zamandır sizlere video yapan biri olarak şuna inanıyorum. Demir tavındayken döveceksiniz. Bazen o şartlar bir daha oluşmaz, çok zor olur. Onun için demir tavındayken çekiminizi yapacaksınız. Başka ne olur? Hava bulutlu olur. Güneşin açısı değişir. Şartlar oluşmaz. O şartlar bir defa oluşmuşsa o anda çekeceksin. Biz de dün geldik. Burada güneşin batımını izledik. Çok güzel. Az sonra güneş biraz daha aşağı inecek, batmaya yaklaşacak. Şu gördüğünüz delikten kırmızı gözüküyor güneş. Çok güzel bir güneş batımı oluyor. Bugün bu fırsatı kaçırmak istemedim. Çünkü belki yarın bu şartlar oluşmaz. Hava bulutlu olur, yağmur yağar veya başka bir işin çıkar, bir misafirin gelir, karnı acıkır, canın istemez, araba çalışmaz, şartlar oluşmaz. O şartlar oluştuğu zaman hemen çekimini yapacaksın. Gün batımı çok önemlidir, çok güzeldir. Üzerine şiirler yazılmıştır, şarkılar yazılmıştır, şarkılar söylenmiştir, kitaplar yazılmıştır, güzel sözler söylenmiştir, atasözleri söylenmiştir.
Gün batımını izlerken aklıma şu geldi. Ben kendimi Finlandiya'nın en mutlu insanı hissediyorum. Neden mi diyeceksiniz? Bu biraz felsefik bir konu ama kısaca size şöyle anlatayım. Olayları nasıl gördüğümü, neden kendimi Finlandiya'nın en mutlu insanı hissettiğimi size biraz açıklayayım. Şöyle bir örnek veriyorum. Düşünün ki her kırk yılda bir güneş doğuyor. Yani otuz dokuz yıl karanlık, kırkıncı yıl güneş doğuyor. Böyle bir durumda düşünün ki otuz dokuzuncu yılın son günündesiniz. Yarın güneş doğacak. Öyle müthiş bir haber olur ki, öyle müthiş bir şey olur ki sabaha kadar kimse uyumaz. Herkes güneşin doğmasını bekler. Çünkü mükemmel bir şey olacak, aydınlık olacak, ay-, karanlıktan aydınlığa çıkacağız. Böyle bir hal, hali düşünün. Ben işte kendi hayatımda okuduğum bilgilerden, okuduğum kitaplardan, öğrendiğim şeylerden dolayı bu anı her gün yaşıyorum. Çevremdeki hiçbir şey oldu bittiye getirmiyor. Yani öyle zaten böyle olacakmış diye düşünmüyorum. Zerrenin içinde, atomun içinde mükemmeliyeti görebiliyorum. Bir nebze olsa da görebiliyorum. Bu benim için yeterli. Beni Finlandiya'nın, belki de dünyanın en mutlu insanı yapıyor. Çevrenize iyi dikkat edin. Göreceksiniz ki mükemmel bir gezegenin içinde yaşıyoruz. Çevremizde olan biten her şey mükemmel. Yer çekiminden başla suyun kaldırma kuvvetine kadar, güneşin doğuşundan güneşin batımına, ayın hareketlerinden başlayarak mükemmel bir ortamda yaşıyoruz. Bunu görebildiğiniz zaman, bundan bir nebze de olsa görebildiğiniz zaman kendinizi en mutlu insan hissedeceksiniz. Umarım bunu görebilirsiniz. Şöyle bir söz var. Dostoyevski veya bir başka bir yazar söylemiş. Ama ben Dostoyevski biliyorum. Diyor ki bir gül bahçesinin içinde koşarak gidiyorsanız o gül bahçesinin ne gülünü görebilirsiniz, fark edebilirsiniz güzelliğini, ne de kokusunu alabilirsiniz. Eğer hayatta da sürekli koşuyorsanız etrafınızdaki küçük şeylere, atomdan gezegenlere kadar, büyük şeylere kadar hiç dikkatinizi onlara döndürmüyorsanız, bakmıyorsanız göremezsiniz. Tıpkı o gül bahçesinin içinde koşan bir insan gibisiniz. Ne güzelliğinin farkına varırsınız, ne kokusunun farkına varırsınız. İşte öyle bir güneş batıyor ki şu an müthiş. Herkesin aslında bırakıp işini gücünü böyle bakması lazım. Çünkü ben bir mucize olarak görüyorum bunu. Bunu da size göstermek için bugün buraya geldim. Kendinize iyi bakın.